Yaşasın masal saati. En sevdiğim. Bugün hangi masalı anlatacaksın Nana?
Tavşan ile Kirpi masalı Mayacığım. Hazır mısın dinlemeye?
Evet. Tavşanlara duyulurum.
Tavşan ile Kirpi. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ormanın derinliklerinde yaşayan iki mutlu kirpi kardeş varmış. Birbirlerini çok sever, çok iyi anlaşırlarmış.
Çok tatlılar.
Bir gün iki kardeş kendileriyle sürekli dalga geçen komşuları tavşana bir oyun oynamak istemişler. Kirpilerden biri tavşana gidip, "Sen kendinin çok iyi bir koşucu olduğunu söylüyorsun. Bir de benimle yarış da göreyim seni" demiş. Tavşan bu teklif karşısında kahkaha atarak,
<laughs>
"Zavallı seni, beni geçebileceğini mi sanıyorsun? Madem çok istiyorsun, haydi yarışalım. Eğer beni geçersen bıyıklarımı yolarsın."
<laughs> Bıyıklarını yolmak mı? Çok komik. <laughs>
Evet Maya, çok komik değil mi? Kirpi de, "Tamam, sen beni geçersen de sırtımdan diken çekersin" demiş.
<laughs> Bu da çok komik.
Tavşan ve kirpi yarış yerine gelirken kirpinin kendisiyle aynı görünümde olan kardeşi de yarış yolunun sonunda beklemeye başlamış. Yarış başlayınca tavşan da arkasına bile bakmadan hızla koşmuş koşmuş koşmuş. Kirpinin ne yaptığını bile bakmamış. Tavşan yarış yolunun sonuna vardığında kirpinin kendinden önce geldiğini görmüş ve şaşırıp kalmış. Tavşan yolun sonunda bekleyenin kirpinin kardeşi olduğunu anlamamış.
Aa, aferin onlara. Çok güzel düşünmüşler gerçekten.
Değil mi? Tavşanın bu şaşkınlığını gören kirpi, <clears throat> "Ben yarışı çoktan bitirdim. Seni beklemekten de sıkıldım. Çok yavaş koşuyorsun" demiş. Tavşan, "Çok şaşkınım. Bir kirpi beni nasıl geçer" demiş. Kirpi kendinden emin bir şekilde, "İnanmazsan bir kere daha yarışalım. Yine kazanacağım. Görürsün" demiş. Tavşan bu teklifi hemen kabul etmiş ve tekrar yarışmaya başlamışlar.
Yine aynısını yapacaklar.
Bakalım Mayacığım, bilmiyorum. Ancak yine kirpinin kardeşi yarışın sonunda yerini almış. Tavşan ne kadar hızlı da koşsa bu yarışı kazanamazmış.
O da kötü davranmasaymış değil mi?
Evet, evet Mayacığım. "Arkadaş, yine de arkada kaldın. Gel bıyıklarını çekeyim" demiş kirpi.
Yok yok, böyle bir şey olmaz. Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha yarışalım demiş tavşan. Tavşan yine bütün gücüyle koşmuş, koşmuş, koşmuş. Ancak sonuç değişmemiş. Bunun üzerine kirpi, yeter artık arkadaş, 3 kere yarıştık. Üçünde de seni yendim. Gel şimdi bıyıklarını yolayım demiş. Sonrasında kirpi zavallı tavşanın bıyıklarını bir bir yolmuş. Bu olaydan sonra tavşanın bıyıkları seyrek kalmış. O günden sonra tavşan kirpiyle ve diğer hayvanlarla dalga geçmekten vazgeçmiş. Bütün hayvanlar mutlu mesut yaşamışlar.
Çok komikti. <laughs> Demek tavşanların bıyıkları ondan az, öyle mi?
Evet Maya. Demek ki bütün arkadaşlarımıza, herkese iyi davranmalıyız. Öyle değil mi çocuklar? Siz de aynı fikirdeyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.